Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu föyün ödev testlerinin çözümlerini yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda diyor ki f A'dan B'ye tanımlı, yani tanım kümesi A, değer kümesi B olan bir f fonksiyonu tanımlanıyor. Aşağıda Venn şeması ile verilen ifadelerden hangisi fonksiyon belirtir deniyor. Şimdi tanım kümesi A, değer kümesi B. Fonksiyon olmanın iki şartı vardı. Birinci şart tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. İkinci şart ise bir elemanın bir tane görüntüsü olacak. Şimdi A seçeneğine baktığımızda hem boşta eleman kalmış hem de K'nın iki, iki tane görüntüsü olmuş. İki şartı birden sağlamıyor. Bu şartların ikisini de sağlamadığı sürece fonksiyon belirtmeyecektir. B seçeneğine baktığımızda e, boşta eleman kalmamış ve her birinin bir tane görüntüsü olmuş. Üçünün aynı elemanı görmesi fonksiyon olmaya engel değil. Cevabımız bu. Diğerlerine yine bakalım hızlıca. C seçeneğinde L boşta kaldığı için fonksiyon olmaz. Yine D'de M boşta kaldığı için fonksiyon olmaz. E seçeneğinde de M elemanının iki tane görüntüsü olduğu için M elemanı hem P hem de R ile eşleştiği için fonksiyon belirtmez. İkinci soruda A kümesi bir, iki, üç elemanlardan oluşuyor. Bu kümeden B kümesine tanımlı aşağıdaki ifadelerden hangisi fonksiyondur? Yani tanım kümesi A kümesi, değer kümesi B kümesi olacak. Fonksiyon olmanın şartlarını yine tekrar edecek olursak tanım kümesinde boşta eleman kalmamalı. A seçeneğine baktığımızda birinci sıralı ikililer tanım kümesinden gelecektir. Bakın bir X ile eşleşmiş, iki Y ile eşleşmiş ve yine iki Z ile. Yani iki hem Y ile hem Z ile eşleştiği için iki tane görüntüsü olmuş. Fonksiyon olma şartını yerine getiremiyor. Yine üç eşleşmediği için hem tanım kümesinde boş eleman kalmış hem de bir elemanın iki tane görüntüsü olmuş. O yüzden A seçeneği fonksiyon belirtmez. B'ye bakalım. Yine bir, iki tane elemanla eşleşmiş, iki, iki tane elemanla eşleşmiş. Dolayısıyla ikişer tane görüntüleri olduğu için fonksiyon değildir. Yine üç eşleşmediği için fonksiyon belirtmiyor. C seçeneğine bakalım. bir, iki ve üç elemanlarla eşleşmişler. Yani boşta eleman kalmamış. Hem bir, hem iki, hem üç eşleştirilmiş. Fakat bir, iki elemanla eşleştirilmiş. Hem P ile hem de Y ile. O yüzden fonksiyon olmaz. D seçeneğine baktığımızda bir T ile, iki T ile, üç T ile, yani tanım kümesinde boşta eleman kalmamış. Üçünün aynı elemana gitmesi problem değil. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtir. C, E seçeneğinde yine üç elemanı boşta kaldığı için fonksiyon belirtmez.
O fx eşittir iki x eksi yedi olduğuna göre f üç kaçtır? Şimdi fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? İçine gelen x'i iki ile çarpıp yedi çıkarıyor. O zaman x yerine üç geldiğinde ne olacak? iki ile çarpacağız. iki çarpı üç eksi yedi yapacağız. Yani altı eksi yediden sonuç eksi bir. Yani f fonksiyonunda üçün görüntüsü eksi bir oluyor. Dördüncü soruda A kümesi üç, dört, yedi ve f A'dan V'ye, yani tanım kümesi A kümesi oluyor. Değer kümesi ise reel sayılar oluyor. Fx eşittir iki x eksi bir fonksiyonun görüntü kümesi. Görüntü kümesi nedir? Her bir elemanın eşleştiği, yani tanım kümesindeki elemanların eşleştiği elemanlardan oluşan kümeye diyoruz. Mesela üç kimle eşleşir? Fonksiyonun kuralı nedir? Bakalım ne yapıyor x'e? iki ile çarpıyor. Sonra bir eksiltiyor. Yani içine yazılan her sayıya fonksiyon e, ne yapıyor? iki katını alıyor ve bir çıkarıyor. Yani her sayıyı iki katının bir eksiğiyle eşleştiriyor. O zaman üç yazarsak ikinin üç katı, üçün iki katı altı eksi birden beş. Yani üçün görüntüsü beş. dördün görüntüsü iki çarpı dört sekiz eksi birden yedi. yedinin görüntüsü yedi çarpı iki on dört eksi birden on üç. Yani görüntü kümesi üç elemanlı olacak. Bu elemanlar beş, yedi, on üç olacak. Buna uygun A seçeneği var. Beşinci soruda aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonunun makinesi verilmiştir. Bakın makinenin giriş kısmına x giriyor. Makinenin içine x giriyor. Fx olarak çıkıyor. Ve fx neye eşitmiş? X bölü üç. Yani bu makine ne yapıyor? Girdiği üçe bölüp dışarı çıkarıyor. O zaman eksi üç girerse eksi üçü üçe böldük. Eksi bir diye çıkacak. altı girerse altıyı üçe böldük. iki diye çıkacak. Bunların çıkışları toplamı diyor. Eksi bir ile ikiyi topladığımızda cevabımız bir. Altıncı soruda fx fonksiyonu kuralı verilmiş. Bakın fx ne yapıyor? X'i f fonksiyonu iki ile çarpıp üstüne a ekliyor. f iki de ona eşitse bu genel bir kural olduğu için f'in içine yazdığımız bütün sayılar için bu kuralı uygulayacaktır. Bu işlemi yapacaktır. Yani ne yazarsak yazalım x yerine iki ile çarpacak, a ekleyecek. iki yazsak bile iki yazdık. iki çarpı ikiden dört artı a neye eşitmiş arkadaşlar? ona. dört artı a on ise a eşittir altı.
Evet, geçtik ikinci teste. Birinci soruda gerçek sayılar kümesinde tanımlı ifadelerden hangileri fonksiyondur? Şimdi gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı diyorsa f R'den R'yedir. Yani reel sayılardan reel sayılara tanımlıdır. Yani tanım kümesi de reel sayıdır. Değer kümesi de reel sayıdır. Fonksiyon belirtmenin şartları neydi? Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak ve bir elemanın bir tane görüntüsü olacak. Şimdi ben buraya bütün reel sayıları yazdığımda bir karşılık bulabiliyor muyum birinci seçenekte? Yani karesini alacağım, üç ile çarpacağım ve beş ekleyeceğim. Mesela sıfır yazdık, beş, bir yazdık, sekiz, iki yazdık, bir karşılığı var. Eksi bir yazdık, eksi iki yazdık, hepsinin bir karşılığı var. Yani şu ifadeyi tanımsız yapan üç x kare artı beşin tanımsız olduğu, yani x yerine şunu yazarsam bunun bir karşılığı yoktur diyebileceğim bir değer yok. Dolayısıyla bir fonksiyon belirtir. Gx'e baktığımız zaman arkadaşlar kesirli fonksiyonlarda her zaman paydayı sıfır yapan değer nedir? Fonksiyonu tanımsız yapar. Yani ben x yerine iki yazarsam payda sıfır olacağı için tanımsız olacak. Yani bir karşılığı olmayacak. Tanımsız olduğu için şudur budur diyemiyoruz. Tanımsız. O zaman G iki tanımsız olduğuna göre eğer ben tanım kümesini reel sayılar alırsam, reel sayılar olsun tanım kümesi. Yine değer kümesi de reel sayılar olsun. ikiyi ben kimle eşleştireceğim? Hani iki yazdık sekiz, dört bölü sıfır oluyor. dört bölü sıfır neye eşit? Hiçbir şeye eşit değil. O yüzden iki ne olacak? Boşta kalacak. Dolayısıyla G fonksiyon belirtmeyecek. Üçüncü seçeneğe baktığımızda x'in küpü eksi bir. X yerine ne yazarsam yazayım küpü var. Yani bütün reel sayıların küpü ne oluyor? Yine reel sayı oluyor. bir çıkardığımda yine reel sayı oluyor. Dolayısıyla bu da bütün elemanların bir görüntüsü olacaktır. Boş eleman kalmayacaktır. Zaten iki tane görüntü olma şansı yoktur. Dolayısıyla bir ve üç fonksiyon belirtir. Fx olduğuna göre f dört kaçtır? Kural ne arkadaşlar? Girdiye ne yapıyor? Girdi x. Karesini alıyor x'in. Sonra beş katını çıkarıp üç ekliyor. Bu x gördüğümüz yere dört yazarsak f dördü buluruz. dördün karesi eksi beş çarpı dört artı üç. Yani dördün karesinden on altı eksi yirmi artı üç. Eksi dört artı üçten eksi bir. Fx iki x artı m bölü üçe eşitmiş. F iki de on ikiymiş. Yine arkadaşlar ne yapacağız? X gördüğümüz yere iki yazacağız. iki çarpı iki dört artı m bölü üç neye eşitmiş? on ikiye eşitmiş. İçler dışlar yaparsak otuz altı. dört artı m otuz altı ise m eşittir otuz ikidir.
Dördüncü soruda diyor ki aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı gx fonksiyonu makinesi verilmiştir. Makineye x giriyor. Çıkarken gx olarak çıkıyor. İçeride de gx'in açılımı verilmiş. Ne yapıyor gx? X'in bir fazlasını alıp ikiye bölüyor. Makineye giren m. Makineye m girdiyse x yerine m yazacağız arkadaşlar. Çıktı ne olmalı? M artı bir bölü iki. Eksi dört olarak çıkıyormuş. Yani m artı bir bölü iki eksi dört ise içler dışlar yapıyorum. Eksi sekiz, bir de diğer tarafa atıyorum. M eşittir eksi dokuz. Beşinci sorudayız. F fonksiyonunun tanım kümesi bu küme. Değer kümesi reel sayılar. Fx eşittir x kare olarak tanımlanmış bu fonksiyonun görüntü kümesi ne? Yani fonksiyonun kuralı ne? İçine yazılan sayının karesini alıyor. Yani girdi x ise çıktı o girdinin karesi oluyor. Eksi ikinin karesi dört. Eksi birin karesi bir. sıfırın karesi sıfır. birin karesi bir. ikinin karesi yine dört. Şimdi bir ve dört ikişer tane çıktı. Bunu biz küme olarak göstereceğimiz için kümede bir eleman iki kere yazılamayacağı için görüntü kümesi ne olacak? sıfır, bir ve dörtten oluşacak. Yani üç elemanlı olacak. Fx eşittir bir artı bir bölü x olduğuna göre çarpımı sonucu kaçtır? Şimdi fx ne yapıyor arkadaşlar? Ee, girdinin çarpmaya göre tersini alıyor ve üstüne bir ekliyor. Şimdi iki yazarsak yani f ikiyi bulmak istediğimizde bir artı bir bölü iki. üç yazarsak f üç bir artı bir bölü üç. dört yazarsak f dört bir artı bir bölü dört. Nokta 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 gidecek. En son otuz dokuz yazarsak bir artı bir bölü otuz dokuz olacak. Şimdi bunların paydasını eşitlersek, tek kesirde ifade edersek iki artı birden üç bölü iki. üç çarpı bir üç, bir ekledim. dört bölü üç. Diğeri beş bölü dört şeklinde gidecek. En son otuz dokuz bir daha kırk bölü otuz dokuz olacak. Arada çarpma işlemi olduğu için sadeleştirme yapabiliriz. üçler, dörtler, beşler derken bu şekilde sadeleşecek. En son otuz dokuzlar da sadeleşecek. kırk bölü yirmiden kırk bölü ikiden cevap yirmi olacak.
Evet, cevabımız Ceyhan. Evet, ödev testi üçteyiz. Aşağıdakilerden kaç tanesi fonksiyondur? Burada arkadaşlar tanım ve değer kümelerine çok dikkat edeceğiz. Bu, çünkü tanım ve değer kümelerini değiştirdiğimiz zaman fonksiyon olan şey fonksiyon belirtmeyebilir. Fonksiyon olmayan şey fonksiyon belirtebilir. Tanım kümemiz doğal sayı, değer kümemiz de doğal sayı. Şimdi ben buraya mesela sıfırdan başlayayım. sıfır yazdığım zaman bunun karşılığı ne oluyor? bir bölü üç oluyor. bir bölü üç doğal sayı mı? Hayır. O zaman ben Venn şemasıyla gösterirsem doğal sayılardan doğal sayılara diyoruz değil mi? Sıfırı kimle eşleştireceğim? Kimseyle eşleştiremeyeceğim. Çünkü burada bir bölü üç diye bir sayı yok. O yüzden sıfır boşta kalacak. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmeyecek. Geçelim ikinciye. Tam sayılardan tam sayılara diyor. Ben e, bu fonksiyonun kuralı ne? üç ile çarpıyor içine yazılan sayıyı ve bir çıkarıyor. Ben herhangi bir tam sayıyı aldım. Herhangi bir tam sayının üç katını aldığımda yine tam sayı olur mu? Kesinlikle tam sayı olur. bir çıkardığımda yine tam sayı olacaktır. O yüzden her bir elemanın bir karşılığı olacaktır. sıfır yaz eksi bir, bir yaz iki, eksi bir yaz eksi dört. Hepsinin bir tam sayı karşılığı olacaktır. Fonksiyon belirtecektir. Üçüncüye baktığımızda diyor ki doğal sayılardan rasyonel sayılara. Kesirli olduğu için direkt paydaya bakacağız. Paydayı sıfır yapan değer ne? dört x kare artı iki sıfır ise dört x kare nedir? Eksi ikidir. Yani x kare eksi iki bölü dörtten eksi bir bölü ikidir. Karesi eksi bir bölü iki olan doğal sayı var mı? Yok. Demek ki biz burayı sıfır yapamıyoruz. Zaten en küçük doğal sayı sıfır. sıfır yazdığımızda bir de sonuç iki oluyor. bir yazdığımızda altı, iki yazdığımızda daha da büyük olacak. Yani sıfır olamayacak hiçbir zaman. Paydayı sıfır yapamıyoruz. Peki yazdığımız her bir doğal sayıya karşılık bir rasyonel sayı bulabiliyor muyuz? Mesela sıfır yazdık. Bunlar gitti. Eksi bir bölü iki. bir yazdık. bir bölü altı. Rasyonel sayı dediği için her bir doğal sayıya karşılık bir rasyonel sayı çıkacaktır. Bura tam sayı olsa bile atıyorum A oldu. Sonuçta her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Dolayısıyla burada her bir doğal sayının bir karşılığı olacaktır. Fonksiyon belirtecektir. Dördüncü seçeneğe baktığımızda reel sayılardan reel sayılara paydayı sıfır yapan herhangi bir değer var mı diye bakıyoruz. Eğer burası sıfır olursa mutlak değer x ne olur? biri sağ tarafa attığımızda eksi bir eşit olur. Herhangi bir reel sayının mutlak değeri eksi bir eşit olabilir mi? Olamaz. Yani ben paydayı bütün reel sayıları yazdığımda paydayı sıfır yapamıyorum. Hiçbir reel sayı paydayı sıfır yapamıyor. Tanımsız olmuyor. Dolayısıyla her bir reel sayının karşılığı oluyor.
Dolayısıyla burada ne yapacaktır? Fonksiyon belirtecektir. Her reel sayı yazdığımda payda sıfır olmuyor ve burada bir kesirli ifade var. Kesirli ifadeler zaten rasyonel sayılar aynı zamanda bir reel sayı olduğu için karşılığı olacaktır. Evet, beşinciye baktığımızda f fonksiyonu tam sayılardan reel sayılar diyor. Yine kesirli bir ifade var. Kesiri, kesirin paydasını sıfıra eşitlediğimde üç x eşittir üç x eşittir altı oluyor. X eşittir iki oluyor. iki bir tam sayı mı? Evet. Yani iki tam sayısını eşleştirmek istediğimde fonksiyonda yerine yazdığımda payda sıfır olduğu için beş bölü sıfırdan tanımsız oluyor. Dolayısıyla iki eşleşecek bir eleman bulamıyor kendine, boşta kalıyor. Dolayısıyla fonksiyon belirtmiyor. Kaç tanesi fonksiyon belirtiyor? üç tane. Doğal sayılardan reel sayılara tanımlı, yani bu tanım kümesi, reel sayılarda değer kümesi. Hangisi fonksiyon belirtmez? Bu bir kesirli ifade. Paydası zaten belli. Bunun da paydası belli. Bakın direkt kesirlilere bakabilirsiniz. iki x eksi dördü sıfıra eşitlediğimde x ne geliyor? iki geliyor. O zaman x eşittir ikinin bir karşılığı yok. X eşittir iki için bu kesir, bu ifade tanımsız. iki bir doğal sayı. Dolayısıyla iki doğal sayısının eşleştiği eleman olmayacağı için tanım kümesinde boş eleman kalacağı için fonksiyon belirtmeyecektir. Mesela burada da kesirli ifade var. sıfır eşitlediğimde x eşittir eksi bir geliyor. Ama zaten ben x yerine eksi bir yazamıyorum. Eksi bir diye bir doğal sayı yok. Dolayısıyla doğal sayılar olduğu için tanım kümem bütün eksi bir doğal sayı olmadığı için yani bu fonksiyon belirtiyor. Mesela tanım kümesi doğal sayı değil de tam sayılardan reel sayılara, tanım kümesi tam sayı olsaydı bu bir fonksiyon belirtmeyecekti. O yüzden buradaki ifadeler çok önemli. Tanım kümesinin ne olduğu, değer kümesinin ne olduğu çok önemli. Evet, f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlıymış. Fx beş x eksi ikiymiş. Fa eksi fb on beş ise a eksi b nedir? Şimdi f a'yı bulalım. A'nın görüntüsünü bulalım. X yerine a yazalım. A'nın görüntüsü ne olacak? beş a eksi iki. B'nin görüntüsü de benzer şekilde F B'yi yazarken parantezde yazıyoruz. Dikkat edin. beş b eksi iki olacak. Bunun sonucu on beşmiş. Şimdi eksiyi dağıtırsam beş a eksi iki eksi beş b artı iki olur. Eksi iki artı iki birbirini götürür. beş parantezini aldığım zaman a eksi b gelir. beş parantezinde a eksi b on beş ise a eksi b ne olur arkadaşlar? üç olur. Yani cevabımız Ceyhan.
F R'den R'ye tanımlı. Fx eşittir iki x artı altı eksi f bir f sekiz ne? Şimdi f sekizi bulmak istediğimizde x yerine sekiz yazdığımızda f sekiz neye eşit? sekiz kere iki on altı artı altıdan yirmi iki eksi f bir. Yani f biri bilmeden biz f sekizi bulamayız. f biri bilmek için ne yapabiliriz? Burada bakın x yerine bir yazabiliriz. X yerine bir yazarsak f bir iki çarpı bir iki artı altıdan sekiz eksi f bir olur. Eksi f biri sol tarafa attığım zaman iki tane f bir sekiz. Dolayısıyla f bir eşittir dört olur. f biri dört bulduğumuza göre burada yerine yazarız. yirmi iki eksi dörtten f sekiz eşittir on sekiz olur. Beşinci soruda diyor ki f bir iki üçten buraya, yani tanım kümesi bir iki üç, değer kümesi burası, fx eşittir x artı iki. Yani fx ne yapıyor? F fonksiyonunu, f fonksiyonu her bir elemanı iki fazlasıyla eşleştiriyor. Mesela biri kimle eşleştirecek? iki fazlası olan üç ile. ikiyi iki fazlası olan dört ile, üçü ise iki fazlası olan beş ile. Tanım kümesi bir iki üçtür. Evet, doğru. Görüntü kümesi yani eş, elemanların eşleştiği elemanlardan oluşan küme. üç, dört, beş doğru. Değer kümesi budur diyor. Yanlış. Çünkü değer kümesi bu kümenin tamamıdır. Dolayısıyla cevap bir ve iki. Altıncı soruda bir fx fonksiyonu her gerçek sayıyı kendisinin dört katının iki eksiğine eşlemektedir. Kuralı yazalım. Fx, bu f fonksiyonu x'i ne yapacak? dört katının yani dört x eksi iki, iki eksiği dediği için bununla eşleştirecek. O zaman fa ne olur? Fa yine dört a'nın dört katı eksi iki olur. Bu üç a'ya eşitmiş. üç a'yı dört a'nın yanına aldığımda a, eksi ikiyi diğer tarafa attığımda artı iki, demek ki a eşittir iki. Evet, geldik son teste arkadaşlar. Burada bir aşağıda bir manavda bir haftada satılan elma miktarını gösteren tablo verilmiştir. Yani pazartesi günü otuz, salı günü kırk, çarşamba otuz, perşembe yirmi, yirmi beş, otuz, elli tane elma satmış. Diyor ki buna göre verilen haftada gün isimlerini o gün satılan elma miktarını eşleyen aşağıdakilerden hangisi fonksiyondur? Şimdi bir kere e, tanım kümesine günleri yazacağız. Tamam. Değer kümesine de sayıları yazacağız. O da tamam. Ama bir kümede bir sayı birden fazla yazılmaz. Mesela burada otuz üç kere yazılmış. Böyle bir küme olamaz. Hani kümelerin gösterimi dokuzuncu sınıfta anlatılıyor. İkinci konu mantıktan sonra. E, Venn şemasıyla da olsa, liste yöntemiyle de olsa biz bir elemanı bir defa yazarız. O yüzden bu fonksiyon olmaz. Bu olabilir, olmaz. Zaten bu açıdan baktığımızda e, bu da aynen otuzlar tekrar ediyor. Yalnız E seçeneğinde on, yirmi, otuz, kırk, elli, yirmi beş, yetmiş demiş. E, böyle değerlerimiz yok. Dolayısıyla bu da yine elenebilir. Peki cevabımız neden Bursa? Bakalım. Pazartesi de otuz, çarşamba da otuz, cumartesi de otuz. Yani bu üç gün pazartesi, çarşamba ve cumartesi otuz ile eşleşecek, doğru. Salı günü kırk ile eşleşecek, doğru. Perşembe yirmi ile eşleşecek, doğru. Cuma yirmi beş ile eşleşecek, doğru. Pazarda elli ile eşleşecek. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. İkinci soruda diyor ki aşağıda bazı eşleme örnekleri verilmiştir. Buna göre bu eşlemelerden hangileri bir fonksiyondur? Bir sınıftaki öğrencileri öğrenci numarası ile eşleme. Yani tanım kümesi öğrenciler, değer kümesi öğrencilerin numaraları. Şimdi fonksiyon olma şartlarını bir hatırlayalım. İki tane şart vardı. Biri, tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Hepsi eşleşecek. İkincisi, bir elemanın bir tane görüntüsü olacak. Şimdi bu şartları şimdi bu cümleye uyarlayalım. Öğrencileri numaralarıyla eşleştireceğiz ya. Her öğrencinin bir numarası var mıdır? Vardır. Dolayısıyla boş eleman kalmaz. Her öğrencinin bir numarası olacağı için hepsi eşleşir. Peki bir öğrencinin birden fazla numarası olabilir mi? Şöyle bir şey olabilir mi? Bir öğrencinin hem işte atıyorum beş hem de on beş diye bir numarası olamaz. Tek bir numarası olabilir. Dolayısıyla iki şartı da uygun olduğu için birinci seçenek fonksiyon belirtir. Bir takımdaki basketbolcuları boylarının uzunluğu metre cinsinden eşleme. Yine aynı şartları okuyalım. Her basketbolcunun bir boy uzunluğu olacak mı? Tabii ki olacak. Yani boş eleman kalmayacak. Peki bir basketbolcunun birden fazla Boy uzunluğu olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Dolayısıyla bu da fonksiyon belirtecek. Üçüncüyü okuyalım. Bir okuldaki öğretmenleri yurt dışında ziyaret ettikleri ülkeleriyle eşleme. Şimdi burada her öğretmen yurt dışında bir ülkeyi ziyaret etmiş olabilir mi? Olmayabilir değil mi? Yani e, bir tane bile olsa bir öğretmen, okuldaki öğretmenlerden bir tanesi bile herhangi bir yurt dışı ziyareti yapmadıysa o, elem, o öğretmen herhangi bir ülkeyle eşleşmeyecek. Dolayısıyla diğerleri eşleşse bile o eleman, o öğretmen boşta kalacak. Dolayısıyla tanım kümesinde boş eleman kaldığı için ne olacak? Fonksiyon belirtmeyecek. Hatta bir öğretmen birden fazla ülkeyi de ziyaret etmiş olabilir. Bu açıdan da baktığımızda fonksiyon belirtmeyecektir. Yani cevabımız bir ve iki Edirne. Evet, son sorudayız. Fx fonksiyonu her gerçek sayıyı on üç olan uzaklığına götürmektedir. F A on bir eşitliğini sağlayan A değerlerinin çarpımı nedir? Bir sayının on üçe olan uzaklığı nasıl bulunur arkadaşlar? Mutlak değer içinde x eksi on üçte bulunur. Yani iki sayı arasındaki mesafe A ile B arasındaki mesafe nedir? Mutlak değer içerisinde A, A eksi B'dir. Çıkarırsınız yani kısaca. X eksi on üç de diyebilirsiniz. on üç eksi x de diyebilirsiniz. Bu on bire eşitmiş. Daha doğrusu fonksiyonun kuralı bu. Fonksiyon fx mutlak değer x, x eksi on üç. O zaman fa nedir? Mutlak değer içinde a eksi on üçtür. Bu neye eşitmiş? on bire. Şimdi mutlak değer içerisinde a eksi on üç on bir ise buraya artı on birdir ya eksi on birdir. Yani a eksi on üç on bir ise a yirmi dörttür. Eğer a eksi on üç eksi on bir ise a eşittir ikidir. Dolayısıyla iki çarpı yirmi dörtten cevabımız kırk sekiz. Bunu şöyle de çözebilirsiniz. on üçü şuraya yazarsınız. on üçe olan uzaklık on bir ise A'nın ya on bir birim büyük taraftadır. Artı on bir yaparsınız. yirmi dördü bulursunuz. Veya on bir birim küçük olabilir. on bir çıkarırsanız ikiyi bulursunuz. Yani A ya iki olur ya yirmi dört olur. Çarptığınızda kırk sekiz olur.